Selamun aleyküm, ben Ensar, bugün PUBG atayım dedim. İniyoruz. Bunu video olarak paylaşacağım. Söz olarak paylaşmayayım. Biraz kötü oynayabilirim çünkü elimi sındırmadan hemen bir tane gameplay yaptım. Ha. Ne? Yok yok. Biraz ölü gibi olabilirim çünkü saat 3'te uyandım. Atladım yere, tam adam inmiş amına. Sıkıntı işte. Düşüyor zaten. Ama. Bir tane dolu. Küçük. Taş yok. Alalım. Victor, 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 Victor. Lan şeyi amına. Sözleri Scarella. Tamamdır ablası. Şu bir tane 25 dakika oyun korku videosu gelecekti. Onu yarın çekerim diye düşüneyim. Sus. Ne konuşma lan kardeş. Konuşma, sus. Aymen Sportçu vuruşları görebilirsiniz. Çünkü Aymen Sportçu. Adam var. Konuşturtma beni içeride. Rushladım. Dışarıdamış. İçeridemiş. Karar ver artık. Abi. Ay aman. Victor atalım alırdım. Yakından iyi vuruyor. Ablacım Tokyo'ya rushlar mıyım? Atladım be. Bakın gençler. Yarın paylaşırım ya da söz olarak size haber ya da yarın paylaşırım ya. En son bir hafta önce atmıştım video. Sıkıntı da olmuştu. Konuşma kardeş. Lan hesabım kötü olabilir çünkü ben son zamanlardır oynamayı bıraktım, bir de kasamayayım. Hesap. Bot. Ya. Kralı. Bu nasıl açtığımı ben de bilmiyorum. Ayarlarda gezerken bir an açtım niyeyse. Ve geri kapatmayı da bilmiyorum. Çıkartılmış. Ya saçımı Gerçi iki tane dün video paylaşmıştım. Yani shorts. Bir tanesinde Eda'sında Eda. İki videoda da keşke saçımı düzelseydim. Fark ettim. Bok gibi oldu. Oğlum etkinlik gitmiş mi lan? Yok. Merhaba, cihazım niye gitmiyor?